Bakın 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 size ne getirdim, bakın gel. Sakin. Sakin. Maviş kenardan kenardan kaydırıyor vallahi. Akşam hedik dedik hedik dedik. Aha size hedik geldi. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi ee, sus az sus dürzü. <laughs> Akşam ee, biliyorsunuz sabah erkenden e, baraj tarafına gezintiye gidecektim. Ama en son saat dörttü arkadaşlar. Sabaha karşı dördü de uyumadım. Gerçekten de uyumadım. Ee, ondan sonra buradaki komşularım aklıma geldi. Sabahın dördünde dedim e, motorundan insanlar rahatsız etmeyeyim dedim. O aklıma geldi. Geri vurdum kelleyi, yattım arkadaşlar. E, ama bugün ne yapacağım? E, nasip olursa hançerle bozoyu eve götüreceğim. Yarın sabah erkenden e, oradan alıp gideceğim arkadaşlar. Çünkü böyle gel bir. Az geriden çek. Tam şuradaki evler var ya arkadaşlar, tam şuradaki evler. Onlar e, tam yolun dibindeler. Yani yolundan birler böyle. Yani sabah dörtte oradan motorla geçtiğimi düşünsen arkadaşlar. E, insanları rahatsız etmeye e, gerek yok. Ayıp olur. O yüzden bugün bunlara böyle bir hedik medik varmış arkadaşlar. Onlardan getirdim. Maviş üstüne binmişsin. Azıcık da şunları yesin gel. Cü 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 cü. Hı. Hı. Yiyin yiyin, bol bol yumurta yapın. <laughs> Siz de artık başlayın yumurtaya bak. Maviş abi ablanızdan örnek alın. Bu arada Maviş'in de habire tüyleri dökülüyor arkadaş. Korkma kız kahverengi. Niye korkuyorsun? Kahverengi hiç yaklaşamıyor ki arkadaş. Ona ayrı bir şey koysam ne yapsak?
Hı. Hı. Bunları da yiyin bakalım hadi. Oh. <laughs> Kahverengi hepsi seni kovalıyor vallahi. Ben bu işi anlamadım. <clears throat> Arkadaşlar tavukların bile bir e, grubu var. <laughs> Vallahi şu üçlü birbirini tutuyor. Beyazlar birbirini tutuyor. Burada bir kahverengi yalnız kalıyor. Mavişte de çapkın e, bir grup. Aslında bundan sonra alacağım tavuklar kahverengi mi alsak ne yapsak? <laughs> Ona arkadaş olsalar. Kahverengi gözün açık olacak, açık. Gelip hemen alıp alıp yiyeceğim. Bak nasıl yiyorlar bak bunlar. Aslında bu tavuklarımız da mavişe yetiştiler arkadaşlar. Zaten aralarında pek bir fark yok. Yani irilik e, konusunda. Şu kahverengi çok korkuyordu ona. Biraz de... Kızım nereye diyorsun, bu da temelli kafayı yedi ya. Allah Allah. Gel. Ha ben senin için şey yemek çaldım bak gel. <laughs> Bak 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 bak. Yesene yesene, gözünü aç açık. Ama. Heh. <laughs> Zibidi. Yani yürük yani yürük. <laughs> Hem muzu. Yok abi bu ekinler biçilene kadar havalar böyle gidecek. Vallahi ondan sonra yavaş yavaş havalar serinlenmeye başlar da. Abi çok aşırı sıcak ya, öyle böyle ya. Vallahi köpekler gezi, gezintiye götürmek bile hayvanlara eziyet ya şimdi. Vallahi bak sıkıntı.
Şuna baksana Yavuz dede, bu neydi başımıza gelen diyor. Bir kış geleydi diyor, şöyle karın içine bir yataydım diyor. <laughs> Ama lan dürzü. Görüyor musun bozo geri geri basıyorsun aynı atlar gibi. <laughs> Değil mi oğlum? Bozo. Ama bak kasa bak kasa kasa. <laughs> Yavuz dede çıksam mı çıkmasam mı acaba diye. <laughs> Şila. Şila kız. Şila da nerede kemik varsa götürüyor, çatır çutur yiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi nasip olursa bugün Bozo'yla Hançer'i eve götüreceğim. E, oradan da devam ederiz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.